Hop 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 hop. Aşkım ne yapıyorsun sen ya? Kaç defa söyledim ağır kaldırmayacaksın diye.
Ay alt tarafı bir vazo aşkım ya.
Ha, tamam ben hallederim bakayım. Nereye koyacağız bu vazoyu şimdi?
Ee, e, şu şuraya, şu köşeye. Hah.
Şu. Tamam. Ha?
Ay yok, olmadı. Ee, sen onu en iyisi mi şöyle e, şuraya koy. Hah.
Ha tamam. Nasıl? Bence burası oldu.
Ay yok, olmadı İlker. Sen onu en iyisi şuraya koy. Ha. Şuraya, şuraya. E aynı yere koydun aşkım, ne fark etti şimdi ha?
E biliyorum hayatım ama sonunda zaten buraya gelecek. Hem bak zaman kaybetmememiz lazım. Daha biliyorsun kız isteyeceğiz.
Ukala. <laughs>
<laughs> Ya bu arada aşkım, Öykü'yü kim isteyecek? Bak onu hiç konuşmadık. Bence Önem hayatta gelmez.
Ay vallahi bilmiyorum.
Ben isteyeyim mi?
Ay bilmem. Ayaz'a sormak lazım, ona uygun olur mu?
Aslında benim bir kız babası olarak kız tarafında olup biraz staj yapmam lazım değil mi?
Ayaz arıyor.
Ha.
Alo, Ayaz'cığım. Ne oldu? Heyecandan yerinde duramıyorsun değil mi? E tabii, normal telaşlar bunlar. Ay Ayaz, bir sıkıntı falan yok değil mi? Çiçek, çikolata, her şey hazır.
Yok yok her şey tamam. Ya ben de hazırlanıyordum. Siz bana sadece ne zaman gideceğiz onu söyleyin.
Ha, e, Burcu'yu bekliyoruz. Burcu gelsin çıkarız.
Yalnız hazırlıklı olalım. Öykü bu. Her an delilik yapabilir. Ben ona bugün kaç defa seni istemeye geliyoruz dedim. O da daha evlenme teklifi falan etmedin dedi. Yani anlayacağın işi inada bindirebilir.
Bak sen şuna ya. Sen hiç merak etme, gerekirse ben kulağını çekerim onu.
Ya bir aksilik çıkmadan Öykü'yü alalım.
Ben Meral ablayla konuştum, sen hiç merak etme. Böyle baskın yaparmış gibi gideceğiz. Hiç naz falan çekmeyeceğiz. Gerekirse kaçırırız Öykü'yü, tamam mı?
Tamam. A kapı çaldı, ben kapatıyorum.
Heh, tamam o zaman, hadi görüşürüz. Bay bay.
Aşkım.
Oo. Hayrola? Ne bu şıklık?
Öykü'yü istemeye gidiyoruz. Bak bütün bu tatsızlıklardan önce böyle bir gecede yanımda olup heyecanımı alacak dostum sendin. Ortak, ben yine öyle olmak istiyorum. İki iyi dost.
Eyvallah ortak, sağ ol.
Annem de gelmiyor. Bak yanımda ol. Herkese olanları aştığımızı gösterelim.
Ortak çok isterdim ama beni affet. Yani şirket için yeni bir proje araştırıyorum. Amerika bağlantılı. Bir görüşme ayarladım. Saat farkından dolayı bu aralar olması lazım. Yani onu beklemek zorundayım. Biliyorsun işleri böyle yani.
Anladım. Tamam. Sana kolay gelsin.
Sana da.
Abla olmadı mı ya? Ne patlamaz mısırmış? Ben patladım beklerken.
Ya mızmızlanma. Sana öyle bir mısır patlattım ki parmaklarını yiyeceksin. O kadar olur.
Merhaba.
Anneciğim.
Anne, hayrola akşam balo mu var?
Saçmalama çocuğum. Yani e, siz alışkın değilsiniz beni böyle görmeye de ondan böyle tepki veriyorsunuz. E, kırk yılda bir gidiyorum be yavrum kuaföre ben.
Nasıl yani? Seni bu hale sokanlara bir de para mı veriyorsun sen?
Hadi be. Hadi saçmalama. Toparlanın bakalım hadi. Ya çocuğum sen ne rahat bir kızsın ya. Sanki beni istemeye gelecekler. Hazırlansana.
Ya anne biz ne konuştuk sabah?
Ne konuştuk? Ay ne olur başlama yine rüyadan müyadan. İstemeye geliyorlar diyorum evladım. Hadi.
Olmaz dedim. Olmaz.
Of! Of! Allah'ım of!
Ya neden anlamak istemiyorsunuz ki beni? Hayatta en çok istediğim şey Ayaz'la evlenmek. Ama korkuyorum işte. Ya rüyam çıkarsa? Ya Ayaz'a bir şey olursa?
Ay çok geç kaldık. Çok, çok ayıp oldu Ayaz'a. Yemin ediyorum çocuk beklerken heyecandan bayılmıştır herhalde.
Ay aşk olsun Sibel ya. Sanki bilerek yaptım. Sekiz kez diyorum ya. Tam sekiz kez bozdu yaptı saçımı. Vallahi adamın elinde kalacaktı saçım.
Kızlar, hala dışarı çıkmak üzere harekete geçmiş değiliz. Farkında mısınız?
Aman da aman, kızımın babası kız isteme merasimi yapılacak diye pek mi heyecan yapmış ha?
Aşkım hatırlatma ya. Ben veremem kızımı kimselere. <laughs>
Hmm.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni dükkanınız çok güzel olmuş.
Teşekkür ederiz.
Senin ne işin var burada?
Seninle konuşmaya geldim.
Yine ne yumurtlayacaksın acaba?
Canını sıkmayacağım. Özür dilemek istiyorum.
Sen hangi yüzle benim karşıma dikiliyorsun Şeyma? Ha dur, dur, dur bir tahmin edeyim. Hmm, her yerden kovuldun. O yüzden de buraya geldin. Ama buradan da kovulacaksın. Şaşırma canım. Bu yaptıklarının illaki bir bedeli olacak da.
Ben kendi bedellerimi bir şekilde öderim canım. Bence sen kendi bedellerine bak. Kendi derdine yan. Hani Emre'yi kaybettin ya, bence bundan daha büyük bir bedel olamaz. Bu arada nasıl bir şey aşk acısı? Bayağı bir canın yanıyor değil mi?
Şeyma! Yeter bu kadar saçmalık. Çık hadi. Çık.
Bırak. Kendim giderim.
Sıkma canım. Hadi gidelim hadi.
E ablam hala pijamalı. Ben niye bunları giyiyorum?
Ay benim güzelim. Sen bizim evimizin erkeğisin anneciğim, başımızda duracaksın. Çok güzel olmuş. Kızım, kime diyorum? Hadi git değiştir üstünü, süslen falan, hadi geliyorlar.
Anne ya, hala isteme diyorsun. Ya ben senin anlaman için ne yapmam gerekiyor?
Çocuğum anlatamıyor muyum ben sana? Bir tanem. Geliyorlar. Ayazlar geliyor. Şaka değil ha, seni isteyecekler. Hadi çocuğum. Ya siz konuşmadınız mı Ayaz'la?
Konuştuk. Evlenme teklifi bekliyorum, yalanını attım.
Ha, yememiş o yalanı. Yoldalar, geliyorlar. Hadi.
Bana başka çare bırakmadınız.
Öykü! Öykü sakın ha! Öykü! Aç kızım hadi. Ay ne yapıyorsun?
Anneme örnek alıyorum. Sen de beni kilitlemedin mi daha önce?
Geldiler. Kızım aç, geldiler. Aç.
Sonra gelin de. Ya kız evi, naz evi falan da bir şey de işte.
Oldu. Sen dalga mı geçiyorsun bizimle? He? Ayaz'la buluşacağım diye kapıları kırıyordun bo- boşanmadan önce. Ne diyeceğim şimdi ben? Naz mı yapıyor diyeceğim. Olur mu öyle şey? Kızım aç şu kapıyı hadi. Öykü. Ah.
Ablam kendini odaya kilitledi.
Öykü, aç şu kapıyı. Öykü! Öykü çık dışarı. Ya Öykü çık dışarı diyorum.
Bir şey mi dedin?
Çık dışarı diyorum.
Çıkamam.
Ya çık!
Ya anlamıyorsun, kendimi hazır hissetmiyorum. Yani belki öncesinde bir evlilik teklifi falan olsaydı hazırlardım kendimi. Ama şimdi olmaz.
Ya bu kapıyı kırdırma bana, güzellikle aç.
He tabii canım, o kolaydı, kırarsın.
Ben artık naz çekemem. Kalk kahvemizi yap. Seni isteyeceğiz.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya bırak Ayaz! Ya imdat! Yetişin, komşular zorla kız istiyorlar. İmdat! Yetişin!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.